Merhaba, ben Murat Özveri.
Harun Deniz.
Yay ve Okla Avcılık Sanatı Facebook grubu için küçük videolar yapmaya karar verdik. Burada genel olarak yay ve okla nasıl avlanıldığına, nelere dikkat edilmesi gerektiğine, sahaya çıkıldığında ters köşede kalmamak için sahaya çıkmadan yayla avcılık için ne tür hazırlıklar yapılması gerektiğine dair küçük bilgiler vereceğiz. Yayla avcılıkta en önemli parametrelerden biri atış mesafesi. Özellikle geleneksel yay kullanıyorsanız hedefi ıskalama olasılığınızın çok düşük olduğu mesafeyle kendinizi sınırlandırmanıza yarar var. Literatürde bu 15 metre gibi verilir ama batılı yaylarda atış balistiğini kontrol altına alacak bir sürü yapısal özellik vardır. Eğer Asya tipi bir geleneksel yay kullanıyorsanız ya becerinizi arttırmak için ciddi olarak ve düzenli çalışmanız gerekir veyahut atış mesafesini kısaltmanız gerekir. Zaten çoğu bek avında atış mesafesi kısadır. Onun için avlanacak birisinin işte 40, 50, 60 metre gibi avı zaten göremeyeceği mesafelerden çalışmasına gerek yoktur. Avı görebileceğiniz mesafe avlanma tekniğinize, avın dağılımına, yaşadığı ortama göre değişmekle beraber bu kadar uzun değildir her halükarda. Dolayısıyla eğer kendinizi 15 metre ile sınırlandırdıysanız, 15-20 ile sınırlandırdıysanız 20 metre, 0 metreden 20 metreye kadar değişik mesafelerden ve değişik vücut pozisyonlarından atış çalışmanız gerekir. Bu gördüğünüz mesafe 10 metre.
İşte Kanuni 161 tam
Yay ve okla avlanın ya da avlanmayın. Tabii ki her mesafede atış çalışmak önemlidir ama yay ve okla avcılık için spesifik çalışacağınız mesafeler avlanacağınız ortamda hayvanın ne kadar uzak, ne kadar mesafeden çıkacağıyla ilgili olarak belirlenmelidir. Mesela burada 21 metreden arkadaki rakun hedefini görüyorsunuz. 21 metre özellikle geleneksel yaylar için çok fantazi bir mesafedir. Bir kere bu mesafeden bu kadar küçük bir hayvanı göremezsiniz. Özellikle çoğu av hayvanının gececi olduğu Türkiye şartlarında böyle bir hayvanı görmeniz mümkün değildir. Fakat yine de antrenman yapabilmek için yay ve ok konfigürasyonunuza alışmak için bu mesafelerde çalışmak gerekir.
Gibi antik çağlarda etik öldürme ile ilgili bir tasası olmayan avcılar hayvanı herhangi bir yerinden vuruyorlardı. Bütün elimizdeki gravürler, minyatürler, mağara resimleri, duvar resimleri bunu göstermektedir. Fakat bugün artık 21. yüzyılda mümkün olduğu kadar az acı çektirerek hayvanı öldürmek de bir kriter olduğu için buna dikkat etmek lazım. Nitekim gördüğünüz gibi 21 metreden atılan oklar ikisi de öldürücü bölgenin dışında, hatta bir tanesi hayvanı belki yaralamayacak kadar alt vurmuş. Bu bağırsak yarası ve bu hayvanın çok uzun mesafeler kaçması, can çekişerek ölmesine sebep oldu. Dolayısıyla mutlaka etik öldürme yapabilecek mesafelerde ve etik öldürme yapabilecek setup'la avlanmak önemlidir.
Avda genellikle oturarak veya rahat olmayan pozisyonlarda atış yapmak gerektiği için bu pozisyonlarda atış yapmaya çalışmak da her zaman için daha iyidir. Bu mesafe yaklaşık 10-12 metre ve geleneksel yayla av yapılabilecek mesafelere örnektir.
Literatürde ava atışların çoğunlukla diz üzerinden veya oturarak yapıldığı söylenmekte. Bizim saha tecrübemiz de bunu gösterdi. Özellikle bek yaparken ayakta durulmuyor, genellikle oturuluyor. Dizlerin üzerinde veya rahat bir sandalyede otururken atışı da çalışmak gerekiyor. Veyahut atış pozisyonunun gerektirdiği durumlarda öne eğilmek veyahut buna benzer rahatsız pozisyonlarda da atış yapma egzersizi yapmak gerekir. Tıpkı avda yapacağınız gibi bir gümenin içinde oturuyor olabilirsiniz, bek avında yerde oturuyor olabilirsiniz veya diz çöküyor olabilirsiniz. Bakın arkada bir kırmızı bisküvi ambalajı var. Oraya hem diz çökerek hem de öne eğilerek oldukça namüsait pozisyonda atış yapacağım. Evet. Böyle gelip gelirsin.
Büyük hayvan avlıyorsanız akciğer, karaciğer ve kalbin bulunduğu bölge aşağı yukarı 20 santimlik bir 20 santim çapında bir daire gibidir. Yani hemen her atışta bu isabetliliği sağlayabildiğiniz takdirde büyük hayvan için uygun bir forma girmişsiniz demektir. Ama tabii bu gündüz yapılan bir atış. Gece fenerle atış yapmak başka bir takım beceriler gerektiriyor. Bunlar için de ayrıca antrenman yapmak lazım.